Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu sefer 4 maç atacağız. Yani bilmiyorum, 4 maç atacağız. Kupa neden düştüm diye kupa düşmedim. Çünkü burada günlük ödül şeyi var tıkladığım yerde. Şimdi tabii ki de Grip'te oynayacağım. Grip'te çok oynadım ama ben bilmiyorum ama bir ilk kutu kıracağız. Kutu, bütün herkes zaten oyuna kutu kırmak zorunda. Neden bilmiyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi o de kutuyu kırıyor. Bütün herkes kutu kırıyor. Tek ben kutu kırmıyorum. Oyunda tek kutu kırmayan benim herhalde. He arkadaşlar, like atmayı da abone olmayı unutmayın. Size söyleyeyim neden. Siz de atarsınız. Güveniyorum size ama atmıyorsunuz biliyorum ama inşallah atarsınız, bilmiyorum. Hadi like atmayı da abone olmayı unutmayın. Evet, 10. olacağım kesin. Evet. Şimdi video 1 dakika oldu neredeyse. Bekle. Şimdi izleyin. O var ya lan, şuraya konuşuyor aynen. Lan sen ne mi düşserdin? Evet arkadaşlar. Başıma neden düşereceğimi. Piper buraya gelirse of. Gel. Gel buraya Piper. Öldürecek mi? Öldüremedi. İkili kaldık. Şu emsemedim. Ya cidden kaldın ona dolası ya. Öf. Zaman aynısı aynı öyle. Tafi ediyor musun artık? Şöyle vurayım. Bunları illa verin yoruma görüyorsa olacaklar. Evet, Mr. P var. Mr. Ben setin dördüncü olacağım ama bilmiyor. Ya da üçüncü olacağım. Çünkü bir arasında bir oluyor fark. Çünkü bu arasında fark olacak. Birinci maçımızı attık. Zaman. Of, adamın kaç lükü var? 8 lükü var. Ben niye saldırıyorum? 8 lükü mü var? Lan 6 lükü varmış. Ben niye ona saldırıyorsam, benden çok lükü var. 6 lükü var lan. Aha da öldüm. Aha da öldüm. Çok iyi şekilde öldüm. Adamın 12 canı var ya. Evet, 6 kupa aldık. İkinci maçımızı atalım. Ben maçını deyince ben kapat. Geldim arkadaşlar. Şimdi o zaten oyuna girme şeyi oluyor ya, bir saat oluyor. O yüzden çok kupalı olduğum için bir saat olacak gerçekten. Video 5 dakika olurdu orada bekleseydik. Ben kaç dakika beklediysem orada. Neyse, ben şimdi gideyim. İkinci maçımızı attık bu sefer de. Lan Balli varmış, yapacağınız işemezsin. Lan iki tane Balli var, ben kaçamıyorum. Bunlar beni tebrikler şekilde yakalamaya çalışıyor.
Lan hep bana niye metal geliyor? En sevmediğim şeylerden biri. Ayak izlerim çıkıyor. Şuraya fısayım. En iyisi. Şuraya fıstığımız zaman ne güzel oluyor ki. Burada illa fısacağız ya.
Pusalım hadi burada, hadi pusalım.
Ay Byron varmış. Byroncuğum beni kurtarır mısın? Kurtaramayacağım dayım var. Şimdi bir gidelim en iyisi. Byron gitti zaten. Başort. Ben ona başort diyeceğim. Lan Allah belanı vermesin. Neden başort diyoruz işte ya. Başort dediğimiz zaman böyle oldu.
Şöyle gidelim yavaş yavaş.
Hesaplanma kaldı. Susu kaldı. Susu'yu nasıl öldüreceğim? Oha. Hayvan 8 yük lan. Ben onu nasıl öldüreceğim? Gerçekten oyunu gerçekten bırakmak lazım. Şimdi 3. maçımıza geçelim. Şunu açalım. Nerede kaldık? Hiçbir şey çıkmıyor. 3. maçımıza geçelim. Ne arasa. Bak bunlar ne arasa hemen giriş yapıyor zaten. Ne düzeliyor? Video kaç dakika olacak? 6 dakika olacak herhalde video. Ne bileyim 6 dakika olacak mı? Nerede bilmiyorum. Bu M2 M2 de bir. Lan yürü. O Searchman'ı öldürecek he. Öldürürse önemli mi? Şimdi ben dizeyim en iyisi.
Şurayı taşımak isterim ama.
Ben şimdi şuraya geleceğim. Ben de buraya ateş etmesin ya. Hayır. Hayır. Beni öldürecek mi? Öldüremeyecek, burada şey var. Ben kaçayım. Ana arkadaş olduk la. İnanmıyorum ama yediği içi var. Kupa düşürmeye çalışıyor. E tamam arkadaşım. Döndür döndür öldürecek beni. Ben nereden çıkıyorum ta? Belli ortam değil. Yürü git. Allahu Ekber. Altıncı olduk. Kupa düştük herhalde, bilmiyorum. Yok kupa düşmedik. E şimdi rahat şekilde şurada videoyu durdurayım. Evet, yine uzun dakika sürdü gerçekten. Nerede biliyorum bilmiyorum ama.
Neden videoyu durdurduk ki?
Kendine hemen değişmek istemiyordu. Oğlum biz neden ben her gün yanlışlıkla kupa düşeriz? Neden? Çünkü bir saat bekliyordu. Çünkü bir saat bekledi. Lan kaç dakika bekledim siz biliyor musunuz kaç dakika beklediğimi orada? Lan hayır. Allah belanı vermesin Edgar. Bu senin, sen Edgar senin yüzünden para yağacak. Öyle söyleme. Sen bir şeytan dolu paracak. Bakalım Ben bunu niye açtım? Aşırı dilerim, bakalım hızlı olacak mı? Lan yani gerçekten arkadaşlar uzun süre bekledim yine. Ah. Yeter. Ama gerçekten bu sefer gerçekten diyorum. Uzun süre bekledim. Ah. Video herhalde 10 dakika olmazsa ben enayi değilim. 10 dakika olmasın lütfen. 4 maçımız oluyor şu an. Ben kaç maç attığımı hatırlamadım. 4 maç attık herhalde, bilmiyorum ama. Gel şuraya lan Erik. Erik. Uzun. Öldüm. Byron buraya gelmedi ya. Gel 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 gel. Gel aferin aferin gel gel. Bu da öl öl. En iyisi öl, onlar beni öldürecekti. Allah'ım zaten öldürecekti. Çöl yürü. Allah ultiyi boşa attım gerçekten.
Ben şuraya fırlayayım en iyisi.
En iyisi tutmak istersen. Bakalım 7 dakika oldu video. Ben en iyisi insanımız oldu. Gel lan buraya. Gel. Eşek kapalı. Penny miydi onun? Aynen Penny'ydi herhalde.
İşte oradan bana yapışkan gelmezse.
Geldi bile. Puh. Puh. O, agam. Oh. Agam hile kullandı lan bildiğin. Nasıl ölmedi?
What?
Arkadaşlar agam hile kullandı herhalde, bilmiyorum ama. Ay, neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Söyleyeyim like atmayı da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay.